Merhaba. Yatırım Finansman Haftalık Ekonomi Gündemi ile karşınızdayız. Yurt içinde yeni hafta hazinenin ihraçları ile başlayacak. Pazartesi günü 10 yıl vadeli sabit kuponlu devlet tahvilinin, salı günü ise 1 yıl vadeli sabit kuponlu devlet tahvili ile 10 yıl vadeli TÜFE'ye endeksli devlet tahvilinin ihraçları takip edilecek. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın yakın dönemde aldığı makro ihtiyati tedbirler nedeniyle özellikle 10 yıl vadeli sabit kuponlu devlet tahviline yönelik talebin güçlü seyretmeye devam etmesi beklenebilir. Salı günü iktisadi faaliyete yönelik önemli öncü göstergelerinden imalat sanayi kapasite kullanım oranı ve reel kesim güven endeksi gibi veriler izlenecek. Yurtiçi haftalık ekonomi takvimine göre en yoğun gün olan Perşembe, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, yılın dördüncü ve son enflasyon raporunu basın toplantısıyla tanıtacak. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın yıl sonu tahminleri ve tahmin patyasında yukarı yönlü revizyonlar gerçekleştirdiğini görebiliriz. Hatırlatmak gerekirse, Eylül ayı başında yayınlanan orta vadeli programda yer alan enflasyon hedefleri Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın Temmuz sonunda yayınladığı yılın 3. enflasyon raporundaki tahminlerin üzerindeydi. Eylül ayı dış ticaret dengesi, 2022 3. çeyrek turizm istatistikleri, Ekim ayı ekonomi güven endeksi Perşembe günü takip edilecek diğer önemli veriler olarak sıralanabilir. Ticaret Bakanlığı geçici istatistikleri dış ticaretin Eylül'de 10,4 milyar dolar açık verdiğini işaret etmişti. Ayrıca, her perşembe olduğu gibi, haftalık para, banka, menkul kıymet ve rezerv verileri de takip edilecek diğer veriler olacak. Yurtiçi piyasaların Cumhuriyet Bayramı tatili nedeniyle yarım gün açık olacağı Cuma ise açıklanacak önemli bir veri bulunmuyor. Son olarak, payları Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerin 2022 yılı 3. çeyrek dönem finansal sonuç açıklama sürecinin bu haftada devam edeceğini not edelim. Haftalık küresel ekonomi takviminde öne çıkan en önemli gündem maddeleri Perşembe günkü Avrupa Merkez Bankası toplantısı ve ABD 2022 3. çeyrek ekonomi büyüme ilk tahmini ile Cuma günü açıklanacak olan çekirdek kişisel tüketim harcamaları verileri olacak. Avrupa Merkez Bankası'nın 75 baz puan ile faiz artışlarına devam etmesi beklenmekte. Karar metni ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın basın toplantısında faiz artırım patikasına yönelik yapacağı sözlü yönlendirme de piyasaların yakın takibinde olacak. Konsensüs beklentiler yılın ilk iki çeyreğinde daralan ABD ekonomisinin 3. çeyrek dönemde bir önceki çeyreğe kıyasla %2,3 büyüdüğü yönünde. Verinin beklentileri karşılamaması küresel resesyon endişelerinin artmasına, beklentileri belirgin şekilde aşması ise Fed'in faiz artırım hızına yönelik endişelerin artmasına neden olabileceğinden önemli. Fed'in yakından takip ettiği önemli enflasyon göstergelerinden olan çekirdek kişisel tüketim harcamaları endeksinin aylık bazda %0,5 artışla yıllık bazda %4,9'dan %5,2'ye yükselmesi bekleniyor.
Beklenenden daha yüksek bir artış görülmesi yine Fed'e dair endişeleri artırarak küresel risk iştahını baskılayabilir. Pazartesi günü Çin'den gelecek büyüme, sanayi üretimi, dış ticaret ile küresel çapta açıklanacak bileşik PMI verileri, Salı günü ABD tüketici güveni ve ABD Hazine Bakanı Yellen'in konuşması. Perşembe günü ABD dayanıklı mal siparişleri ile Cuma günü Almanya büyüme ve tüfe verileri de küresel piyasaların hafta boyunca yakından izleyeceği diğer veriler olarak sıralanabilir. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir hafta dileriz.